Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar geçenki dersimizde Cumhuriyet dönemi romanına giriş yapmıştık. Roman tekniklerini inceledik ve Cumhuriyet dönemi erken dönem sanatçıları, Milli Edebiyat çizgisinde devam ettiren sanatçıları işledik. Bu önceki dersimizi isterseniz bir hatırlayalım. Öncelikle Cumhuriyet dönemi romanda neler işlendi onlardan bahsettik. Dili nasıldı, mekanı nasıldı bunları konuştuk arkadaşlar. Artı yeni teknikler olduğunu söyledik. İşte bilinç akışı, üst kurmaca, parodi, pastiş, montaj, kolaj, metinler arası tekniklerinden konuştuk arkadaşlar. Ayrıca Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, Cevat Şakir Kabaağaçlı gibi önemli yazarlardan bahsettik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ise Cumhuriyet dönemi romanın ikinci başlığı olan bireyin iç dünyasını esas alan yazarlardan bahsedeceğiz. Bu yazarlar acaba eserlerinde, romanlarda bize nelerden bahsettiler? Niye böyle bir başlık oluştu? Arkadaşlar öncelikle ilk olarak sanatçılardan bahsedelim. Kimleri işleyeceğiz bugün? Öncelikle Peyami Safa, daha sonra Tarık Buğra, Ahmet Hamdi Tanpınar, Mustafa Kutlu, Abdülhak Şinasi Hisar, Samiha Ayverdi, Rasim Özdenören gibi ana önemli bireyin iç dünyasını esas alan yazarları işleyeceğiz. Peki acaba bu yazarlar neden bu başlığı aldılar? Neden bireyin iç dünyası? Şimdi baktığımızda bu başlıktan sonra göreceğimiz konu toplumcu gerçekçi. Yani toplumcu gerçekçi şiiri siz biliyorsunuz, Nazım Hikmet ekolü var değil mi? Bunların romandaki karşılıkları da olacak arkadaşlar. İşte ağayı, köylüyü, işçi sınıflarını anlatacaklar arkadaşlar. Toplumsal meseleleri anlatacaklar. Ama buradakiler ne yapacak arkadaşlar? Toplumsal meseleler değil, toplumsal sorunların insan psikolojisi üzerindeki etkisinden bahsedecekler arkadaşlar. Yani artık bizim iki anahtar sözcüğümüz var bireyin iç dünyası için. Psikoloji ve psikanaliz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, psikolojik roman Batı'da bireyselleşme kavramına paralel olarak ortaya çıkmıştır. Bu ne demektir arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra modernleşen hayata ayak uyduramayan insanların tek bir birey halinde bir yalnızlık durumu. Yani toplum içinde yalnızlaşan insanların bunalımını, sıkıntısını, melankolisini bize ne yapacaklar? Anlatacaklar. Şehirleşme, modernleşme ile birlikte toplum içerisinde bile bireyselleşen insanların ruhsal durumlarını anlatıyorlar. Bunu biraz önce söyledim. Romanlarda dramlar, melankoli, karamsarlık, bunalım, içe kapanık gibi konular işlenmeye başlayacak. Romanlarda vaka öyküsüne değil, kahramanların psikolojisine ağırlık verilecek. Bireyin iç dünyasına esas alan yazarlar insan gerçekçiliğini farklı yönlerle anlatacaklar arkadaşlar. Bu ne demek? İnsan gerçekçiliğini farklı yönlerle. Şimdi ben bir kişiyim, doğru mu? Toplumda bir kişiyim. Siz beni ne olarak biliyorsunuz? İşte İbrahim Hoca.
İşte okulun Türkçe öğretmeni ya da edebiyat öğretmeni. Doğru mu? Ama aynı kişiyi beni arkadaşım ne olarak biliyor? İşte sadık bir arkadaş mı ya da işte sinsi bir arkadaş mı? Peki aynı İbrahim Hoca'yı annesi nasıl olarak biliyor? Doğru mu? Evine geç gelen mi yoksa düzenli mi yoksa dağınık mı? Yani bir kişiye ne yaptım arkadaşlar? Farklı bakış açıları sundum değil mi? Aynı kişinin farklı bakış açılarıyla anlatılan eserler göreceğiz. Çamlıca'daki eniştemiz bunlardan bir tanesi olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Dil anlatımında mükemmelliyetçi bir anlayış hakimdir arkadaşlar. Bireyin iç dünyasına esas alan yazarlar zaman, psikolojik sorunlar, hastalıklar, doğu-batı çatışması bu dönemde çok sık göreceğiz arkadaşlar. Kaçış, yabancılaşma, korku, değer yargılar, geçmişle şimdiki zaman arasında bir birliktelik ya da uyuşamama ki biz bunu Huzur Roman'da göreceğiz arkadaşlar. İkilemi gibi bireysel konular işlemiştir. Huzur Roman'da işleyeceğiz. Huzur Roman'da hani sadece geçmiş şimdiki zaman yok. Doğu batı çatışması da var değil mi? Buna da dikkat edelim. Bu anlayışla yazan sanatçılar gerçeğin insanlar tarafından farklı şekilde algılanmasından bahsedecekler arkadaşlar. Yani dışarıda yağmur yağıyor dediğimde dışarıda yağmur yağıyor sözü arkadaşlar gerçektir ama doğru değildir. Doğru mu? Bunu biraz düşünün. Böyle bir tarzları var. Bireyin iç dünyasına esas alan yazarlar psikoloji, psikanaliz gibi bilimlerden yararlanacaklar. Yazar bireyin iç dünyasını yansıtmak için çeşitli teknikler kullanacak. İşte bilinç akışı tekniği, bunu geçenki dersimizde konuşmuştuk. İç monolog tekniği, montek demekti. İç monolog yani kişinin kendisiyle konuşması, rüya analizleri yapacaklar arkadaşlar. Birey merkezli roman ve hikayelerde mekan, olay, zaman birlikteliği var arkadaşlar. Özellikle mekan, eşya psikolojisi göreceğiz ki biz bu eşya psikolojisini Servet-i Fünun döneminde Halit Ziya Uşaklıgil'de de görmüştük arkadaşlar. Aynı zamanda olay, zaman birlikteliği. Mesela olaylar Huzur Roman'dan yola çıkarsam 24 saatte gerçekleşecek. Ama bu 24 saatte bir İstanbul'u komple anlatacak arkadaşlar. Enteresan bazı şeyler olacak. Devam ediyorum. Bu tür eserlerin dili çağrışım bakımından da oldukça yoğundur arkadaşlar. Yani sözcükler gerçek anlamından ziyade size bazı imgesel durumlar sunacaklar arkadaşlar. Bireyin iç dünyasına esas alan yazarlarda ilk başlayacağımız kişi Peyami Safa. Peyami Safa da ilk olarak şunu söyleyelim. Edebi amaçla yazmadı. Yani para kazanmak amacıyla yazdığı kitaplarında Server Bedi takma ismini kullanmıştı. Daha önce ÖABT sınav sorusuydu arkadaşlar. Özellikle Server Bedi takma ismiyle yazdığı polisiye roman serisi Cin Gözlü Recai'yi unutmayacaksınız arkadaşlar. Oldukça önemli. Peyami Safa romanlarda genellikle toplumsal, ahlaki ideallerini yitirmiş, arada kalmış, Kahramanları baş karakter olarak seçer. Bu kahramanlarla Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki mütareke yıllarından bahsedecek arkadaşlar. Toplumun birey üzerindeki olumsuz etkisinden bahsedecek. Toplumdaki ahlak çöküntüsü, krizler, ruhsal bunalımlar, doğu-batı çatışması, fizyolojik sıkıntılar yani hastalıklar Peyami Safa'nın anahtar sözcükleridir arkadaşlar. Şimdi Peyami Safa'nın eserlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. İlk olarak 9. Harbiye Koğuşu. 9. Harbiye Koğuşu daha önce sınav sorusuydu arkadaşlar, soruldu. Romanın önemli özelliği şu, biz bundan sonra göreceğimiz modernist tarzda yazılan romanlarda karakterlerin adı yok. 9. Harbiye Koğuşu bunun ilk örneğidir arkadaşlar. Romanın ana karakterinin adı yoktur. Neden adı yok arkadaşlar? Çünkü bu roman bir otobiyografik romandır. Otobiyografik roman derken ne kastediyorum? Peyami Safa kendi hayat hikayesinden yola çıkarak bu romanı yazmıştır. Karakterin adı yok. Karakter olan çocuk 9-15 miydi? O yaşlar arasında belirli bir yaş aralığında kemik hastalığına yakalanıyor arkadaşlar. Ve bu hastalıktan dolayı ailesinden uzaklaşıp, ailesi maddi durumu kötü, teyzesinin yanına gidiyor arkadaşlar. Orada hastanede kalıyor. Ama hastanede kalırken bir yandan teyzesinin evine gider. Teyzesinin kızı Nüsret'e aşık olacak arkadaşlar. Ama Nüsret'in bu aşka karşılık vermemesi, başka biriyle evlenmesi sonrasında bu çocuğun evden kaçışı, daha sonra hastalıktan kurtuluşunun anlatıldığı eser 9. Harbiye Koğuşu'dur arkadaşlar. Önemli bir eserdir, lütfen bilelim. Ki Peyami Safa'nın da gerçekten bir bacağı diğer bacağından kısadır arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Kendi hayat hikayesi olduğunu kanıtlıyor arkadaşlar bize. Gelelim bir diğer eserimize, Fatih Harbiye. İstanbul'da olanlar ya da İstanbul'a gidenler muhakkak bilir. Fatih ve Harbiye İstanbul'un iki kenti arkadaşlar. Fatih İstanbul'un doğu, daha muhafazakar kesimini temsil ederken Harbiye daha batı Avrupa tarzını temsil eder. Fatih Harbiye ismi yani onun için verildi. Karakterimizin adı Neriman. Neriman, Şinasi ve Macit arkadaşlar. Neriman'ın Şinasi ve Macit iki erkek arasında kalma durumu. Ama buradaki sıkışıklık durumundaki durum şu arkadaşlar, Doğu-Batı çatışması. Acaba Neriman Doğuluyla birlikte olduğundan mutlu olacak yoksa Batılıyla birlikte olduğundan mutlu olacak? Ki Neriman'ın bu sıkışıklık sonrasında bir seçimi sonrasında mutsuz olan bir Neriman'ı göreceğiz arkadaşlar. Matmazel Noralya'nın Koltuğu bence Peyami Safa'nın en başarılı romanı arkadaşlar. Parapsikoloji yani ruh biliminden yararlanıyor arkadaşlar. Romanın ana karakteri Ferit. Romanı getirdim arkadaşlar. Edebiyata ilginiz varsa muhakkak okumanız gereken bir roman diye düşünüyorum. Ferit bir şeyde yaşıyor, pansiyonda yaşıyor arkadaşlar. Ve bu pansiyondaki insanların farklı hayat görüşleri üzerinden Ferit'in Açıkçası ben şeye de benzetmiştim Ferit'i burada. Raskolnikov'a da benzetmiştim. Onun gibi ruh haline büründü. Oradaki insanların ruh sıkıntıları. Mesela bir komşusu vardı yan odada kalan. O yatalak kızın gece nöbetlerini Peyami Safa o kadar güzel anlatıyor ki arkadaşlar. Sanki siz de beraber onunla yaşıyorsunuz. Biraz daha Peyami Safa'nın bu romanda metafizik unsurları kullandığını görüyoruz arkadaşlar. Yani görünmeyen unsurlardan ele alacak. Ferit'in gözünden her biri farklı inanç dünyasına sahip insanlar anlatılacak arkadaşlar. Baktığımızda Ferit nihilizmi yani hiççiliği anlatıyor. Vafi Bey dini, Saim Marksizmi, bir de muhtar var. Muhtar ise milliyetçiliği, bir adam öldürülecek. Acaba bu adamı Ferit mi öldürdü yoksa kim öldürdü arkadaşlar, değil mi? Bunun sorgusu var. Matmazel Noralyon'u peki rüyasında rüyaya giren bir ruhtan bahsedecek arkadaşlar ama oldukça akıcı ve güzel bir kitaptır arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ediyorum. Sözde Kızlar'a gelelim. Sözde Kızlar Peyami Safa'nın bir diğer eseri, karakterinin adı Mebrure. Mebrure babasının ölümünden sonra arkadaşlar, Tuhafiyeci İhsan herhalde babası. Babasının ölümünden sonra İstanbul'a gelecek. Bu İstanbul işgalinin olduğu dönem arkadaşlar. Burada Nazmiye Hanım'ın evinde yaşamaya başlayacak ama Nazmiye Hanım gündüzleri normal görünen bu ev akşamları biraz daha eğlence merkezi haline geliyor. Bu evde yaşayan Mebrure'nin kendisini koruması, kötü yola düşmemesinin anlatıldı. Artı Behiç ve Fahri isimlerini de unutmayan arkadaşlar, temiz kalmaya çalışan Mebrure'nin hayat hikayesi nedir arkadaşlar? Sözde Kızlar'dır. Zaten kitabın isminden yola çıkarak oluşturabilirsiniz. Sözde Kızlar, Mebrure, unutmayın. Biz insanlara geldiğimizde arkadaşlar Peyami Safa'nın yine güzel bir eseri. Ana karakterimizin adı Orhan. Orhan Galatasaray Lisesi'nde öğretmen arkadaşlar. Bu öğretmenin durumu şöyle: Tahsin ve Cemil diye iki öğrencisi var. Bu öğrenciler kavga edecekler arkadaşlar. Ama Tahsin biraz daha okulun fakir, Cemil biraz daha okulun zengin kesimini temsil ediyor. Tabii Cemil suçlu olmasına rağmen Tahsin okuldan atılacak vesaire. Bunun üzerine öğretmen Orhan Tahsin'i koruduğu için okuldan istifa edecek arkadaşlar. En sonunda Tahsin'in annesiydi galiba, Vedia ile karşılaşacak. Ya da Cemil'in annesi, tam hatırlamıyorum. Vedia ile karşılaşacak ve bu olaylar üzerine konuşurken Vedia ile Orhan arasında bir etkileşim meydana gelecek arkadaşlar. Bir aşk doğacak ama aynı zamanda Vedia'ya aşık olan bir de Rüştü var. Acaba Vedia Rüştü'yü mü seçecek, Orhan'ı mı seçecek? Bunun anlatıldığı bir eserdir ama bir seçim olmayacak diye hatırlıyorum arkadaşlar eserin sonunda. Orhan karakterini unutmayın, önemli.
Bir tereddütün romanına geldiğimizde bu sefer romanda aslında bizim daha önce gördüğümüz, anlattığım bir unsur vardı. Yazar romanın içerisinde kendisini bulunduruyor. Yazar ana karakter olarak romanın içerisinde var arkadaşlar. Yazar başarılı bir yazarın iki kadın arasında Vildan ve Mualla. Vildan ve Mualla arasında kalma durumu arkadaşlar. Bakın yine bir sıkışıklık durumu var. Yine bir seçim var değil mi? Acaba şehveti batıyı mı temsil edecek yoksa akıllı doğuyu mu temsil eden Mualla'yı mı seçecek? Hangisini seçecek arkadaşlar yazar? Bir Tereddütün Romanı adlı eserinde. En önemli romanı arkadaşlar Peyami Safa'nın Yalnızız. Yalnızız romanı üç kız var arkadaşlar. Bu üç kızın hayat hikayelerinden yola çıkarak yazılmış bir romandır. Baktığımızda anahtar sözcük Simerenya. Simerenya oluşturulan ütopik dünyanın adı arkadaşlar. Şimdi kızlardan bir tanesinin adı bir tane Selmin. Selmin bir gün bir günlük yazacak arkadaşlar. Günlüğünde hamile olduğunu söyleyecek. Annesinin eline geçen bu günlükten sonra annesi düşünmeye başlayacak. Acaba Selmin kimden hamile? Selmin kimden hamile olabilir? Aklına kötü şeyler gelecek. Selmin dayısından yani Samim'den mi hamile diye düşünmeye başlayacak arkadaşlar. Bunun üzerine Simerenya dünyası ortaya çıkacak. Yani Samim'in uydurduğu hayali, ütopik bir anlayış arkadaşlar. Bu anlayıştan sonra romanın üç ana karakteri Meral, Feriha ve Selmin. Bu üç kızın hiçbir şekilde mutlu bitmeyecek durumları anlatılacak arkadaşlar. İşte Meral kavuşamayacak, bir tanesi üstten gaz yakar, gaz dökülecek, etraf ateş alacak, kız yanacak vesaire. Böyle değişik bir eser arkadaşlar. Şurada da güzel bir cümlesi var. Biz hepimiz sadece kendimizi düşündüğümüz için yalnızız ve yalnız kalacağız diyor değil mi? Yalnızız, Simerenya, Feriha, Meral ve Selmin, Samim dayıyı da unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli. Artı Peyami Safa'nın önemli gördüğüm romanlarını anlattım ama bununla bitmiyor arkadaşlar. Baktığımızda Atilla. Atilla Peyami Safa'nın tek tarihi içerikli romanı arkadaşlar. Gençliğimizde eyvah eyvah yazmamışım. Şimşek, Mahşer, Canan, Bir Genç Kız Kalbinin Cürmü, bunlar önemli. Aynı zamanda Peyami Safa Kültür Haftası özellikle bileceksiniz. Kültür Haftası ve Türk Düşüncesi adlı dergileri de çıkartan kişidir arkadaşlar. Peyami Safa'dan soru gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Lütfen verdiğim eser karakterlerini, eserin içeriklerini unutmayın, önemli. Şimdi gelelim Tarık Buğra'ya. Tarık Buğra biraz daha enteresan bir özelliği var. Toplumsal meselelerle beraber bireyin iç dünyasını sentezliyor arkadaşlar. Yani toplumda savaş çıkıyor, toplumda Kuvayi Milliye, toplumda faşizm anlayışı var. Bu anlayışların bireyin dünyasında dönüşü ne olacak? Bunları anlatacak arkadaşlar bize. Yazar dış dünyanın daha çok dış dünyanın insan ruhundaki değişimlerini anlatıyor. Toplumda yerini bulamamış yalnız adamları anlatıyor.
En çok işlediği konu aşk ve yalnızlıktır arkadaşlar. Baktığımızda milli mücadele, Osmanlı tarihi, çok partili hayata geçiş, bunun ana şeyleri, dönemleri. Anadolu kasabaları, Anadolu mekanları, ayrıca Anadolu'nun dışında yani İtalya'nın mekan olarak kullanıldığı romanları var arkadaşlar. Aynı zamanda romanlarda şiire taklitlerine de yer veriyor. Tarık Buğra'nın en önemli eseri Küçük Ağa arkadaşlar. Küçük Ağa geçen sene ÖABT sorusuydu diye hatırlıyorum. Küçük Ağa önemli. Roman ana karakteri aslında Mustafa Reşit'ti diye hatırlıyorum adını. Mustafa Reşit, şöyle söyleyeyim, Kuvayi Milliye Birliği'nin kurulmasıyla beraber halkı Kuvayi Milliye karşıtı olarak yönlendirmek amacıyla İstanbul hükümeti tarafından Akşehir'e gönderilen bir kişi arkadaşlar. Akşehir'e geldikten sonra hatta bu Mustafa Reşit diye hatırlıyorum adını, İstanbullu Hoca takma ismini kullanacak arkadaşlar. Bu İstanbullu Hoca Akşehir'de Kuvayi Milliye karşıtı vaazlar verecek, konuşmalar yapacak. Yani halkı Kuvayi Milliye'den uzaklaştırmaya çalışacak. Bundan sonra ise bu İstanbullu Hoca hakkında Çerkez Ethem önderliğinde arkadaşlar hoca vurulsun emri çıkacak. Hatta vuracak olan kişi yazmıştım buraya. Yazdım mı? Bir saniye. Neydi? Topal bir şey. Topal bir şey diye hatırlıyorum arkadaşlar. Topal Ahmet miydi? Topal Hasan mıydı? Öyle bir şeydi. Topal Hasan vuracak hatta. Ama bu Çerkez Ethem'in girmesi olaya, sonra o vuracak için olaya girmesi de İstanbullu Hoca'nın Kuvayi Milliye karşıtlığından vazgeçerek arkadaşlar tekrardan Kuvayi Milliye öncüsü olmasına giden, yani bir psikolojik değişimin görüldüğü eserdi arkadaşlar. Topal'ın adını hatırlayamadım. Önemli arkadaşlar. İstanbullu Hoca'yı unutmayın ama. Eserin devam niteliğindeki eser Küçük Ağa Ankara'da. Bu Küçük Ağa'nın siyasete atılışının anlatıldığı bir eser. İki ayrı eser değil, artık tek eser halindedir arkadaşlar. Osmancık bir diğer önemli Tarık Buğra eseri. Adından belli, Osmanlı Devleti'nin kurulmasını konu ediniyor arkadaşlar. Osman Gazi'nin devletten beyliğe geçişini, Bursa'nın fethedilip oranın başkent yapılma isteği, Osman Gazi'nin evlilikleri, Nüket miydi, Nüsret miydi, öyle bir şeyle evliliği arkadaşlar. Şeyh Edebali'nin ve onun yiğitliklerinin anlatıldığı bir eserdir arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti'nin beylikten bir devlet haline dönüşmesinin anlatıldığı eser Tarık Buğra'nın Osmancı'dır. Not arkadaşlar, Kemal Tahir'in de Osmanlı Devleti'nin kurulmasıyla konu edinen bir eseri vardır. Devlet Ana. Devlet Ana, Tarık Buğra'nın Osmancık adlı eserine antitez olarak yazılmıştır. Bunu da unutmayın.
Siyah Kehribar. Siyah Kehribar'a geldiğimizde romanın ana mekanı değişti. Romanın ana mekanı İtalya. Karakterin adı yok arkadaşlar. Sosyoloji eğitimi almak amacıyla İtalya'ya giden O adlı genç İtalya'daki faşizm yönetimini anlatacak. Romanın adı neden Siyah Kehribar? O gencin ve arkadaşlarının o faşist İtalya yönetimindeki takıldıkları barın adı arkadaşlar Siyah Kehribar. Bu İtalya yönetiminin faşizmin insanın ruhunda ne gibi derinliklerde izler bıraktığını anlatıldığı eserdir arkadaşlar. Önemli. İbiş'in rüyasına geldiğimizde arkadaşlar bakın Tarık Buğra çok geniş konuları ele alıyor. Biraz önce faşizm aldı, Osmanlı Devleti'ni kurdu, Kuvayi Milliye'yi aldı. Bu sefer de Darülbedayi. Darülbedayi modern anlamda tiyatro. Tiyatro, modern anlamda tiyatro kurulduktan sonra acaba orta oyunun temsilcileri modern tiyatroya ayak uydurabilecekler mi? Arkadaşlar karakterimizin Neşit. Neşit'in doğaçlama oyuna alıştığı için yazılı metinlere alışık olmamasının dramının anlatıldığı eserdir İbiş'in Rüyası ki İbiş'in Rüyası, İbiş de Neşit, İbiş nasıl bağlantı diyebilirsiniz. İbiş'i unutmayın. İbiş ve İhtiyar Kukla'nın ana iki karakteriydi değil mi arkadaşlar? Buradan bağlantı kurabilirsiniz. Tiyatroya, modern tiyatroya ayak uyduramayan tiyatro oyuncularının anlatıldığı eser neymiş arkadaşlar? Bakın İbiş'in Rüyası. Yağmuru Beklerken ne geldiğimizde arkadaşlar, Yağmuru Beklerken karakterin adı Avukat Rahmi. Aklınıza kalsın diye bunu verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk demokrasiyi daha yaygın hale getirebilmek için tek partili hayat değil, çok partili siyasi hayata geçiş için çabalamıştır arkadaşlar. Gene Anadolu'nun Kayseri'de miydi? Kayseri olması lazım. Kayseri'de Avukat Rahmi'ye çok partili hayata geçiş için bir siyasi, Mustafa Kemal Atatürk'ün isteğiyle arkadaşlar bir siyasi partinin lideri olması isteniyor. Ancak halk acaba bu çok partili hayata hazır mı? Avukat Rahmi'nin bir sürü sorun yaşaması, ailesinin bir sürü sorun yaşamasının anlatıldığı bir eserdir arkadaşlar. Yani Türk halkının çok partili siyasi hayata hazır olmadığının anlatıldığı eser Yağmuru Beklerken'dir arkadaşlar. Avukat Rahmi ismini de unutmayın. Dönemeçte adlı eserimize geldiğimizde bu sefer karakterin adı Doktor Şerif. Doktor Şerif'in arkadaşının kızına aşık olacak ama kız başkasına aşık. Bir aşk üçgeni oluşacak arkadaşlar. Daha sonra Doktor Şerif'in gene çok partili hayat, Demokrat Parti bu 1960 döneminden sonra işte milletvekilliğine uzanan bir eseri arkadaşlar Dönemeç'ten.
Bununla beraber Tarık Buğra'nın Firavun'un İmanı adlı eserini bileceğiz arkadaşlar. Artı öykülerini bilelim. Oğlumuz adlı eseri çok önemlidir arkadaşlar. Artı Yarın diye bir şey yoktur. İki uyku arasında bunlar sürekli sorularda karşınıza çıkar. Radyo oyunları vardır arkadaşlar. Radyo oyunlarına geldiğimizde ise işte akümülatörlü radyo ve ayakta durmak istiyorum adlı oyunlarını bileceğiz arkadaşlar Tarık Buğra'nın.
Renderforest.com.